Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Sercan hocanız. Rehber Matematik'te artı 4 net trigonometri kampımızda. Şimdi ise geldik koşu testlerine, soru çözümlerine gireceğiz artık. Seninle beraber 19. adımın sonuna kadar geldik. Trigonometrik oranları sıralamaya başladık. Bu kısma kadar işlediğimiz yerle ilgili ÖSYM tadında, ÖSYM'ye benzeyen, ÖSYM bize sorularına bir adım daha yaklaştıracak soruları senin karşına getirmeye başlayacağım koşu testlerinde. Hemen bu videodan sonra da Mehmet Hocam'la beraber çözmen gereken o efsane soruların olduğu maraton testlerini beraber halledeceksin. Maratona çıkma vakti diyeceğiz ama maratondan önce şu koşu testlerini beraber hallediyoruz. O halde hiç vakit kaybetmeyelim. Elimde kalemim, önümde trigonometrik kamp kitabımla gönder gelsin hocam dedim ve hemen koşu testi 11'de birinci soruyu karşıma aldım. Şimdi ey güzel arkadaşım, ne yapıyorduk bir bakalım. Önce bize trigonometrik ifadeler verilmiş. Açılara baktığım an dikkatimi çekiyor birinci bölge dışında. O halde ilk hamlemiz ne oluyordu? Bunları birinci bölgeye çekmek oluyordu. 190 tanjant 190, ister bu 190'a 270'ten gel, ister 180'den gel. Biz 180'den gitmemiz daha basit geldiği için bana pi artı 10 olarak gösterdim. Kosinüs 230. Hocam 230 kaçıncı bölge açısı? 3. bölge açısı. Nereden gelmek istiyorsan oradan gel. Yeter ki düzgün gel. Hadi gel bunu da 3 pi bölü 2'den gelelim. 270'ten neyi çıkarırsam 230 olur? 40 dereceyi çıkarırsam. Sinüs 320 kaçıncı bölge? 4. bölge açısı. O halde bunu 2 pi'den gelelim. 2 pi eksi 40 olarak gösterdim. Kotanjant 280 ise hocam 4. bölge açısıdır. 3 pi bölü 2 yani 270'e 10 derece eklersek 280 dereceyi buluruz. Şimdi birinci ifademiz neydi? Tanjant pi artı 10'du. Tanjant pi artı 10 3. bölgededir. Tanjantlar 3. bölgede pozitiftir ve isim değişikliği olmadığından dolayı direkt tanjant 10 olarak yazdım, çarpı dedim. Kosinüs 3 pi bölü 2 eksi 40 3. bölge açısıdır. Kosinüsler 3. bölgede eksidir. Bölü 2 olduğundan dolayı isim değişikliği vardır. O halde bunu eksi sinüs 40 olarak yazarım. Bölü dedim. Sinüs 2 pi eksi 40 var. Hocam sinüsler 4. bölgede eksidir. 2 pi'den dolayı isim değişikliği yoktur. Bu da eksi sin 40'a denk gelir. Çarpı dedik. Kotanjant 3 pi bölü 2 artı 10 var. 3 pi bölü 2 artı 10 kaçıncı bölge açısı oluyor? 4. bölge. 4. bölgede kotanjantlar eksi. İsim değişikliği bölü 2'den dolayı var. Hatırlıyoruz artık buradan. O halde eksi tan 10'a eşittir. Gördüğün üzere eksi sin 40 eksi sin 40'ı götürür. Tan 10 tan 10'u götürür ama burada eksi kaldığı için cevabımı eksi 1 ile yapıştırdım D seçeneğine. Birinci soruyu hallettik. Geldim ikinci soruya temizinden. Hocam baktım yine bunlar birinci bölge dışındaki açılar. Hemen bunları birinci bölgeye çekiyorum. Adam hazırlamış bize 3 pi bölü 2 artı alfa demiş. Bu kaçıncı bölgeye düşen bir açı? 270'e alfa eklersen dördüncü bölgeye düşersin. Dördüncü bölgede tanjantlar eksidir. Bölü 2'den dolayı isim değişikliği vardır. Eksi kot alfaya dönüşür.
Kotanjant pi bölü 2 eksi alfa hocam. Birinci bölge açısıdır burası. 90'dan açı çıkartıyorsun. Bölü 2'den dolayı isim değişikliği vardır. O halde pozitif olduğundan dolayı birinci bölgede artı tan alfa olarak geldi. Şimdi seçeneklere baktığım bir şey göremiyorum. O halde ne yapalım diye bir bakıyorum. Hocam şöyle yazabilirim. Mesela burası eksi kot alfa çarpı 1 bölü tan alfa olarak parçalasam herhangi bir sakınca var mı? Yok. Ben şunu biliyorum. 1 bölü tan alfa aslında kime eşittir? Kot alfaya, çünkü tanjant kotanjantın tam tersiydi ya da kotanjant tanjantın tam tersiydi. O halde bu ifadede şunu yazabilirim. Eksi kot alfa vardı, çarpı dedim. 1 bölü tan alfa yerine de kot alfa yazdığımızda cevabım eksi kot kare alfa. Seçeneklere baktım, evet buldum. Adana'da yapıştırdık hocam bunu da. Geldik 3. örneğe. Yine bölgelerle ilgili yine bölge düzenleyeceğiz. Birinci bölgeyi çevirmeye çalışacağım. 2pi eksi x. Ey güzel arkadaşım, bu dördüncü bölgeye düşer. 360'tan çıkartıyorum. Dördüncü bölgede sinüs eksidir. İsim değişikliği 2pi'den dolayı yoktur. Eksi sin x olarak yazarım. Çarpı dedim. 3pi bölü 2 eksi x ifadesi 270'ten geriye gittiğine göre 3. bölgeye düşerim. Tanjant 3. bölgede pozitiftir. Bölü 2'den dolayı isim değişikliği vardır. Artı kot x olarak yazdım. Bölü pi artı x, yine kotanjant pi artı x 3. bölge açısıdır. Kotanjantlar 3. bölgede artıdır. Bölü x'i olmadığı için, sade pi ile yazıldığı için isim değişikliği tabii burada da yoktur. O zaman bu da kot x olarak gelir. 7pi, bir dakika, esas ölçü değil. Esas ölçü değilse önce bunu esasa çevireceğim. 7pi'nin esası nedir? Ne demiştik biz? 0-2 pi arasıdır esas ölçü. Tam sayılarda esasa çevirme muhabbeti yapıyorsak tekse pi'ye, çiftse 0 eşittir. Tek olduğu için pi'ye eşittir. Yani bunu şöyle düşünebilirim. Pi artı x gibi. Pi artı x gibi düşünürsem burası 3. bölgeye gelir. 3. bölgede sinüsler eksidir ve isim değişikliği yoktur. Eksi sin x. Görüldüğü üzere eksi sin x'ler cırsana cırsana, kot x'ler cırsana cırsana. Kocaman geriye 1 kalır. Yapıştırdım D seçeneğine. Nereye geçiyoruz? Şimdi ise 4. sorumuza geçiyoruz. Şekildeki dik koordinat düzleminde birim çember ve A, alfa ve beta açıları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki eşitsizliklerden hangisi yanlıştır diye bize sorulmuş. Öncelikle şuna bakıyorum. Sinüs alfa açısı diyor. Sinüs beta açısından büyüktür demiş. Acaba büyük müdür? Şunu bir test etmeye çalışalım. Hocam şimdi bizim bu B noktası ve C noktasını aldığımda birim çember üzerinde uzunluklarla gitmek istersem ben eğer bunu şöyle bir tık aşağıya çekeyim şunu bakayım kendimce. Bu B noktasının koordinatları x koordinatı kosinüs B'de hangi açıya kadar oluşmuş alfa, kos alfa. Y koordinatı ise sin alfaya denk gelir. Hemen bunların y eksenine değdirdiğim dik noktalarına bakıyorum. Yani şu uzunluk benim şuradaki açıya denk gelmesi gerekir. Mavi ile gösterdiğim yer benim için sinüs alfa olacaktır. Peki bu C noktasının y'sine baktığımda yaptığı açı beta derecelik bir açı. Şu yeşille gösterdiğim yer ise sinüs beta olacaktır. Ey güzel arkadaşım, uzunluklar üzerinden bile gitsem şu an. Sinüs alfa. Hocam sinüs alfa maviyle gösterdiğin yer. Hatta onu şöyle sarıyla göstereyim ben sana o uzunluğu. Bak sarı uzunluğa bak.
Sinüs beta ise bak sinüs beta'yı da şurada göstermiştim. Yeşile gösterdim uzunluğu. Tabii ki sarı uzunluk yeşil uzunluktan büyük olduğuna göre bu ifade kesinlikle doğrudur. Ben yanlışı arıyorum. Dur bakalım yanlışı nerede bulacağız? Kosinüs alfa ayrıca ikinci bölge için hani işarete niye bakmadım? Zaten pozitif değerler olduğundan dolayı bunlar. İkinci bölgede zaten sinüsler de pozitiftir. Hiçbir sakıncası yoktur dedik. Bu ifade doğru bir ifadedir deyip yürüdük yolumuza. Kosinüs alfa peki kosinüs beta'dan büyük müdür hocam? Bunların hazırından şöyle x eksenini kestiği noktalara baksam, x eksenini kestiği noktaları B noktası için baktığımızda ey güzel arkadaşım, şu uzunluk bize neyi verecektir? Alfa derecelik açı yaptığı için kosinüs alfayı verecektir. Peki C noktasına baktığında C noktası için birim çember üzerinde beta derecelik bir açı vardır. Şu uzunluk ise bize neyi verecektir? Kosinüs beta'yı verecektir. Yalnız dikkat et. Kosinüsler ikinci bölgede nedir? Negatiftir. Yani bunun uzunluğu yeşille gösterdiğim uzunluk maviyle gösterdiğim uzunluktan daha büyüktür. Normalde daha büyüktür derdim. Ama bunlar sol tarafta x'in solunda negatif tarafında olduğu için o halde bunların değerleri eksi cos beta'nın geleceği değer eksili bir değer, büyük eksi atıyorum. Burası ne bileyim mesela şöyle örnek verebilirim. Hocam kosinüs alfa değeri normalde hani şu uzunluğa ben 1 bölü 3 desem bu uzunluğa büyük olduğu için 1 bölü 2 derim. Ama ikinci bölgede konuştuğum için bunların cevapları eksi 1 bölü 3 eksi 1 bölü 2'dir. Normalde cos beta cos alfadan büyüktür derim ama ikinci bölge negatif olacağı için bu sefer cos alfa cos beta'dan büyük olacaktır. Arkadaş da cos alfa cos beta'dan büyüktür demiş mi? Demiş. Yapıştırın buna da cevabı. Gelirim sıradaki C seçeneği incelemeye. Bak ben bununla ilgili başka bir çözüm yöntemi de göstereceğim ama şunu bir bitirelim biz seninle beraber. Uzun uzun bir mantığını görelim. Kotanjant alfa kotanjant beta'dan büyüktür demiş hocam. Öncelikle kotanjant eksenini biz bir çizelim. Şöyle kotanjant eksenini çizelim. Kotanjant ekseni neydi? Y eşittir 1 doğrusuydu. Peki bak B noktasını getirmiş şık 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 buraya çarptırdığım an şu uzunluk yaptığı açı alfa olduğu için kotanjant alfa uzunluğu oldu. Şık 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 şöyle yeşille göstereyim uzunluğu. Şu uzunlukta alfası açısı beta derece olduğu için kotanjant beta oldu. Hocam normalde kotanjant beta büyük derim. Baksana yeşil uzunluğa bir de mavi uzunluğa. Ancak ikinci bölgede kotanjantlar negatif olduğundan dolayı küçük olan daha büyük olacaktır. Küçük olan kot alfa olduğuna göre kot alfa kot beta'dan daha büyüktür. Bu ifade de doğru oldu. Bunu da koydum cebe. Tanjant alfa ile tanjant beta Edirne seçeneğinde var. Hazır bunu da incelemiş olalım. Bir tekrar sorusu gibi oldu farkındaysan. X eşittir 1 doğrusunu çizeyim. Hocam bak burası x eşittir 1 doğrusu tanjant ekseniydi. Şu B noktasının biz iz düşümüyle şöyle kestiği yere baksak, bak şöyle hatta şu mavi doğruyu da bir tık daha uzatırsam bayağı kesti çünkü burada. Şöyle uzatsam B noktasının kestiği yer burası. O zaman şu maviyle gösterdiğin uzunluk alfa derecelik açı olduğu için cos alfa uzunluğuna denk cos alfa diyorum, tanjanttayız hocam. Tan alfa uzunluğuna denk gelmiş oldu. Bir dakika.
Bir de C noktası için iz düşümünü şöyle uzatırsak. Hop hocam yanlış yerden uzattık. Şuradan hocam alamadık. Kendi elimizle çizelim. Dur bakayım orayı. Şöyle yeşille göstereyim. Şöyle devam ettim, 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 ettim. Çarptığı yer tanjant ekseni burada. Burası da yaptığı açı bak C noktasının beta derecelik açı. O zaman burası da tanjant beta olacaktır. Yalnız ikinci bölge açısından bahsediyorum. Normalde bu ikinci bölgede tanjantlar negatiftir. Normal uzunluklara bakarak karar versem tan alfa tan beta'dan gördüğün için uzunlukları büyük net deriz. Ancak ey güzel arkadaşım ben negatif olarak alacağım bunları. Negatif büyük olduğunda ne olacak? Sıfıra daha uzak olacağından dolayı daha küçük olacaktır. O halde ne demem lazım burada? Tanjant beta tanjant alfadan ne oluyor? Büyük çıkıyor. Arkadaş ne demiş? Tanjant alfa tanjant beta'dan büyüktür demiş. O halde yanlış cevabım E seçeneği olmalıdır. Hazırından biz şu Denizli seçeneğini de bir bitirelim. Doğru olduğunu gösterelim. Sinüs alfa kosinüs alfadan büyüktür demiş. Hemen şöyle demin ben zaten sin alfayı bulmuştum. Bak sin alfayı göstereyim ben sana. Sin alfa uzunluğu şu maviyle gösterdiğim uzunluk. Kos alfa uzunluğu ise kırmızıyla göstereyim. Şuradaki uzunluk. Birincisi hocam uzunluk olarak baksak zaten doğrudur deriz de. Ayrıyetten kosinüsler ikinci bölgede negatif, sinüsler ikinci bölgede pozitiftir. Zaten bu kesin doğru çıkacaktır. O halde yanlışım E seçeneğidir dersin. Bak bunu niye bu şekilde çözdüm? Bir konu tekrarda yapmak istediğim için. Şimdi bu çözümü bir silmek istiyorum. Bir temizleyelim burayı. Hocam ben bunlara birer açı verseydim. Mesela alfa ikinci bölge açısı ama beta da ikinci bölge açısı. Ancak dikkat etmem gereken nokta alfa beta'dan daha küçük bir açı olacak. Mesela bu alfaya 100 derece versem beta'ya da bundan büyük olan bir açı vereyim. 120 derecelik bir açı vermiş olayım. Şimdi deneyelim. Sinüs alfa 100'dü. Sinüs 100. Beta da 120 idi. Sinüs 100, sinüs 120'den büyüktür demiş. Öncelikle bunları kıyaslamak için birinci bölgeye çeviriyordum. Birinci bölgeye çevirirken de ne yapıyordum? 180'den tamamlayarak çeviririm. Sinüsler direkt ne yapıyordu? Sinüs pozitif olarak kalıyordu. İşaret değişikliği yoktu. 180'e tamamladığında sin 80, 180'e tamamladığında sin 60. Gerçekten birinci bölgede açı büyüdükçe sinüs değeri büyüdüğünden dolayı bu doğrudur. Kosinüs alfaya geldim. Alfayı 100 derece seçmiştim. Beta'yı da 120 derece seçmiştim. Ama bunları kıyaslamak için birinci bölgeye çevirmek önemliydi. Birinci bölgeye çevirdiğimde eksi, hocam hemen şöyle çevirelim. Hatta sinüslü çevirelim. Biz kıyaslamalarda sinüslerde daha rahat ediyorduk ya. Pi bölü 2 artı 10 diye çevirsem ikinci bölgede kosinüsler eksidir. İsim değişikliğinden eksi sin 10'a dönüşecektir. Bu da pi bölü 2 artı 30'dan isim değişikliğinden eksi sin 30'a dönüşecektir. Normalde birinci bölge açılarında sinüslerde açı büyüdükçe sinüs değeri de büyüyordu. Sin 30'un daha büyük olmasını söylerim ama negatif olduğu için her ikisi de o zaman açısı küçük olan sinüslerde negatiflerde daha büyük olacaktır. Yani bu ifade yine doğrudur diyebiliriz.
Kotanjant alfa kotanjant beta'dan büyüktür demiş. Kotanjant alfa, alfa 100 derece, beta 120 derece. Hemen biz bunları pi bölü 2'li tanjantlısına çevirmeye çalışalım. Hocam ikinci bölgede kotanjant eksidir. Pi bölü 2 ile birinci bölgeye gidersem eksi tan 10'dur. Aynı mantıkla pi bölü 2 120 30 ekleyerek gidersem eksi tan 30'a dönüşür. Aynı mantık burada da geçerli. Birinci bölgede tanjantlar açı büyüdükçe tanjant değeri büyür. Ama negatif olduğu için açısı küçük olan daha büyük olacaktır. Yine o zaman bu ifade doğru bir ifade olur. Sinüs alfa kosinüs alfadan büyüktür. Bunu zaten kıyaslamaya, açı maçı koymaya bile gerek yok. İkisinin de açı değerleri aynı ya. Alfa derecede ikinci bölge açısı. Görüyorum burada. İkinci bölgede sinüsler pozitif, negatif, kosinüsler negatiftir. Artılar eksilerden her zaman büyüktür. Yapıştırırsın bunu da burada. Ancak tanjant alfa tanjant beta'dan büyük dediğinde gel bir inceleyelim. Tanjant alfa, alfa derece 100 dereceydi. Beta da 120 dereceydi. Hemen bunları 180'e tamamlayalım ama işaret değişiyordu 180'e tamamlarken. Eksi tanjant 80, bu da eksi tanjant 60. Normalde birinci bölge açısına çevirdim. Birinci bölgede de tanjant değeri büyüdükçe, açı değeri büyüdükçe tanjant değeri de büyürdü. Ama negatif olduğu için açısı büyük olan daha küçük olmalıdır. Ama arkadaş büyüktür demiş. O halde yanlışım Edirne seçeneğidir. İkisi iki yöntemle de sana çözümü gösterdim. Artık bu iş tamamlansın ey güzel arkadaşım diyelim ve gelelim 5. örneğimize. Şimdi daima doğrudur diye sormuş. Sin alfa sin beta'dan daima büyük müdür? Hocam öncelikle sin alfa uzunluğunu bulsam. Bak alfa derecem şurada gösteriyor bu B noktası birim çember üzerinde. Şu maviyle gösterdiğim yer benim için nedir? Sinüs alfa uzunluğudur. Peki şu C noktasında hocam şöyle gelelim. Ama şöyle gelmiş olayım. Bunun altına mı üstüne mi geldiğim benim çizime göre değişiyor. Çünkü gerçek açı değerlerini bilmediğim için yorum yapamıyorum. Aslında şuradaki uzunlukta ne olacaktır? C noktasının yaptığı açı da sin beta derecelik açı olduğu için sin beta. Ama kesinlikle sin alfa sin beta'dan büyüktür demem için uzunluklarını güzelce net bir şekilde kıyaslamam lazım. Bu açıların çizdiğim bu şekilde de net olarak söyleyemiyorum ki açıları bilmiyorum. Çünkü sinüs kıyaslamam için açı değerlerini kimin kimden daha büyük olduğunu görmem gerekir. Net olarak göremediğimden dolayı daima dediği için evet büyük olduğu zamanlar vardır ama kesin bir şey söyleme söz konum değil burada. Ancak kosinüs alfa kosinüs beta'dan nedir demiş? Büyüktür demiş. Bunda kesinlikle doğrudur derim. Çünkü beta derecelik açı ikinci bölge açısıdır. Kosinüsler ikinci bölgede eksidir. Alfa değerindeki açı ise birinci bölgededir. Kosinüsler birinci bölgede artıdır. Artı eksiden büyüktür. O halde ikinci öncülüm doğrudur. Üçüncü öncülde ise kotanjant beta. Beta derecelik açı ikinci bölge açısıdır. Kotanjantlar ikinci bölgede eksidir. Alfa derecelik açı birinci bölge açısıdır. Tanjantlar birinci bölgede artıdır. Buradan zaten artılar eksilerden daha büyüktür ya da eksiler artılardan daha küçük olacağından dolayı bu öncül de doğrudur. Hangileri daima doğru çıktı? 2 ve 3 de doğru seçeneğim D seçeneğidir. Dikkat etmen gereken bir şey var. Ey güzel arkadaşım, eğer sen bu ifadeleri ezbere öğrenmişsen bu yorumları yapamazsın. İşte ben sana adım adım konuyu öğretirken her birinin ispatıyla mantığıyla anlatmaya çalışmamın En temel noktası da budur. Eğer böyle öğrenirsen trigonometride artı 4 neti hanemize çok rahat yazdırır. Sana gerçekçi olacağım her zaman. Yani şunu yaparsan böyle şöyle bir şey yok yani bu işin. Ezbere gideceğiz. Burada bunu yapalım. Hayır. ÖSYM'nin ne soracağı, ezbere sormayacağını biliyoruz. İşin hep mantığını kullanman gerekeceğini de biliyoruz. O yüzden senden ricam, evet başta zorlanırsın mantığıyla gitmekte ama mantığıyla öğrenmeye başladıktan sonra da onun tadı başkadır. Hiçbir konuyu da artık mantığını öğrenmeden de ilerlemek istemezsin. Her neyse, bitirdik 11. koşu testimizi. Hemen 12. koşu testimize geçeceğiz. Şu söyle son bir kontrollerine bak. Şöyle bir not alacağın notları al. Güzel sorular çözdük çünkü bir daha geri dönmen gerektiğini hissettiğin soru varsa ona da şöyle bir işaret koy ki ileride geri dönmek istediğinde hangi sorulara bakmak istediğinde ha bak bu güzeldi. Buna tekrardan dikkatini çekecek bir soru olması gerektiği için ona da bir işaret atmış ol. Hemen 12. koşu testimize de geçmiş olalım. Hop geldim. Şimdi ise 12. koşu testimize hiç vakit kaybetmeyelim. Gönder gelsin dedim. Şimdi 12. koşu testimin ilk sorusunu şöyle önüme getirdim. Yine açıları birinci bölgeye çevirmekle ilgili. Hocam bak burası ikinci bölge açısıdır. Sinüsler ikinci bölgede pozitiftir. İsim değişikliği yoktur. Sin A olarak yazarım. 3pi bir kere esas değildir. 3pi'nin esası pi'dir. Esas ölçüye çevirdim. Pi eksi A da ikinci bölge açısıdır. Hocam ikinci bölgede sinüsler artı isim değişikliği yoktur. Artı sinüs A olarak yazdım. Bölü dedim. Kosinüs pi eksi A ikinci bölge açısıdır. Kosinüsler eksidir. İsim değişikliği pi'den dolayı yoktur. Eksi kosinüs A'dır. 3pi esas değildir. Esasının pi olduğunu bilirim. Yine ikinci bölge açısıdır. Kosinüsler ikinci bölgede eksidir. İsim değişikliği yine yoktur. Eksi kos A'dır. Yukarıdan hocam 2 sin A, aşağıdan eksi 2 kos A. İkiler cırsana cırsana gittiğinde sin A bölü eksi kos A kalır. Bir kere sin A bölü kos A'nın tan A olduğunu bilirim ama eksisi olduğu için eksi tan A ile doğru seçeneğim A seçeneği olur. Geliriz ikinci örneğimize. Güzel bir örnek. Öncelikle bu açı birinci bölge açısı değil. Dikkatimi onu çekti. Bu açıyı birinci bölgeye çevireceğim. 3 pi bölü 2 270 alfa eklersen kaçıncı bölgeye düşüyorum? Dördüncü bölge. Kotanjantlar dördüncü bölgede ne oluyordu? Eksi oluyordu. Bölü 2'den dolayı isim değişikliği vardır. Benim aradığım cevap eksi tan alfanın sonucu. Sen neyi biliyorsun? Sin alfayı biliyorsun. Alfada 0 pi bölü 2 diyerek birinci bölge açısı olduğunu uyarmış beni. Hemen şöyle bir dik üçgen yazdım. Sen çünkü şunu bilmen gerekiyor. Herhangi bir trigonometrik ifadenin sonucunu bilip başka bir trigonometrik ifadenin sonucu isteniyorsa dik üçgenden yardım alacağız. Alfa derecelik açıyı belirledim. Sinüs demek karşı bölü hipotenüstür. Karşısı 4, hipotenüsü 5. Peki 4 falanca 5 nedir bu özel üçgen? 3, 4, 5 üçgenidir. Peki ben alfaya göre tanjant alfayı nasıl yazarım? Karşı bölü komşudan. Hocam karşısı 4. Komşusu 3. Ama bizden istenen eksi tan alfa olduğu için başına da bir de eksi yapıştırdım. Eksi 4 bölü 3 ile doğru seçeneğim E seçeneği olur. Geliriz 3. örneğimize. Bu sefer bu trigonometrik oranları sıralamam istenmiş. Sıralama yapılırken uyardım. Her zaman birinci bölgeye çevrilir, sonrasına bakılır. Hatta birinci bölgeye çevrilirken sin, kos, tanlardan Kot ve kos varsa mümkünse sintana çevir. Çünkü biz sintanlarla kıyaslama yapmayı seviyorduk. Şimdi önce 101 var hocam. Sinüs 101'i 180'e tamamlarsam sin 79 yapar. Birinci bölgeye çevirmiş olurum. Yeniden A'yı düzenledim. Yeniden B'yi düzenleyeceğim. 302 derece dördüncü bölgedir. Kosinüs demiş. İsim değiştirmek istiyorum ben bunda. O zaman 270'ten gelirim. 270'e 32 eklersem 302 yapar mı? Yapar. Aynı zamanda kosinüsler dördüncü bölge açısı olduğundan dolayı 302 derece pozitiftir. Bölü 2'den dolayı isim değişikliği vardır. Sin 32'ye denk gelmiş olur. Birinci bölgeye çevirdim. Hocam 233 derece üçüncü bölge açısıdır. Tanjant, evet tanjant kalsın isterim ben orada. Tanjant kıyaslamasını severim. 180'e 53 eklersem değil mi? Evet, 53 eklersem 233 yapar. Tanjantlar 3. bölgede pozitiftir. İsim değişikliği yoktur. Artı tan 53'e denk gelmiş olur. Kotanjant 184. Bir kere bunu ben hiç kıyaslamak için tan mı kot mu diye muhabbetine bakmam. Kotanjant 3A'yı bakarım hocam. Bir an ben bunu niye pozitif hissettim? Negatif hissettim. Dur dur bakarız. Kotanjantlar 3. bölge açısı. 3. bölgede kotanjant pozitiftir dur. O zaman bunu da çevirelim. Bir kere kotanjantı sevmediğim için ben bunu 270'ten gelmek istiyorum ki isim değişikliği yapayım. 270'ten kaçı çıkarırsam 184 kalır. Hemen dur bakayım 184'ü çıkarım. 96 mı yapıyorum? Hocam 96 yapmaz. 86 yapıyor değil mi? 86 derece. O zaman 86'yı çıkarmam lazım. İsim değişikliği vardır. 3. bölgede kotanjant artıdır. Artı senin artı tan 86. Şimdi bunları kıyaslayacağım. Yalnız tan 53 ile tan 86'nın dereceleri 45'ten büyükse tan 45 1 ya. Bunlar kesinlikle birden büyük. Sinler zaten birden büyük olamaz. Kesinlikle derim ki C ve D A ve B'den büyüktür. Onlar dursun o zaman. Onlar en büyükleri. Peki AB'yi nasıl kıyaslayacağım? AB'ler hepsi sinüs olduğu için sinüsler açı büyüyünce sinüs değeri de büyüdüğünden dolayı sin 32 sin 79'dan kesin küçüktür. Yani B A'dan küçüktür. Artık C ve D bunlardan büyük olduğuna göre bunları kendi arasında tanları kıyaslarsam açısı küçük olan küçük olacağına göre C gelir, sonra da D. Ama adam şıklara büyükten küçüğe yazdığı için D büyüktür C, C büyüktür A, A büyüktür B olmalıdır. Seçeneklere baktım, D, C, A, B ile doğru seçeneğim C seçeneğidir. Güzel de bir soru, öğretici de bir hatırlatıcı bir soru oldu. Geldim dördüncü soruma. Bir kere cos 160 verilip sekant 340 sorulmuş. 160'ı hemen birinci bölgeye çevir. Hocam nasıl gidelim biz buna? Pi eksi 20 diyelim. Kosinüsler ikinci bölgede eksidir. Eksi kosinüs 20'ye denk gelir ve bu m'ymiş. O halde kosinüs 20'yi eksi m olarak bulmuş olurum. Bunu kenarda bırakırım. Sekant 340'ı. Öncelikle sekantın 1 bölü kos olarak yazılacağını bilirim ve bunu da 340 olarak düzenlerim. 340'a da 4. bölge olduğu için 2 pi eksi 20 dersem birinci bölgeye çevireceğim. Şimdi kosinüsler 340 ile 4. bölgede pozitiftir. İsim değişikliği 2 pi'den geldiğim için yoktur. Kos 20'dir. Kos 20'yi zaten ben bulmuştum. Eksi m'ydi. Getir onu bunun yerine yaz. 1 bölü eksi m'den cevabım eksi 1 bölü m ile. Doğru seçenek B seçeneğidir ya. Çok zevkli değil mi ya?
İşi bildikten sonra patır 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 çözmüyoruz mu seninle beraber? Anlıyorsun değil mi? Yaz bakayım şu yorumlara. Hocam bizde bu işte bana. Ama bizde bu iş derken de güzel bir tane soruyu gözlüklü adamım atarım. Güzel bir soruyu şimdi beraber halledeceğiz. Bize alfa derece verilmiş. 8 adet birim kare, demek ki her bir karenin kenarı bir birim. Sekant alfa soruluyor. Sekant alfayı görür görmez yapıştırım. S ile başladığına göre biz 1 bölü kos alfanın sonucuna gitmeye çalışacağız. Ama alfanın olduğu yerde bir dik üçgen ihtiyacım oluyordu. O dik üçgeni alfadan gidemiyorum ama ben onu doğru açıdan geri kalan kısmını hesaplasam şu açının kaç derece olduğunu bilirim. Tamamı 180 olduğuna göre 180 eksi alfa olarak belirledim. Şuradaki uzunluğu şöyle noktasal olarak devam ettirsem 1, 2, 3 birimden oluşur hocam. Bak burayı da noktasal olarak şöyle devam ettirsem 1, 2, 3, 4. Burası da 4 birimden oluşur. 3, 4 şu uzunluğunda kaç birim olduğunu görürüm? 5 birim olduğunu görürüm. Ben arkadaşım kos alfayı bulamam ama kosinüs 180 eksi alfanın olduğu yerde bir dik üçgen oluşturduğumdan dolayı burada bunun alfa 180 eksi alfanın kosinüsünü söyleyebilirim. Komşu bölü hipodan 4 bölü 5'tir. Hocam 180 eksi alfa ikinci bölgededir. İkinci bölgede kosinüsler eksidir. İsim değişikliği yoktur. Hocam isim değişikliği yokken sen gidip gidip isim değişikliği yapma sakın orada. Aman ha. Eksi kos alfanın 4 bölü 5 olduğunu bulurum. Yani kısacası kos alfayı aslında eksi 4 bölü 5 olarak yazarım. Yalnız bizden bu istenmiyor. Bizden 1 bölü kos alfa. Yani bunun aslında takla atmış hali isteniyor. O halde 1 bölü kos alfa bunun takla atmış hali eksi 5 bölü 4 ile doğru seçenek D seçeneği olarak bırakırsın. Bu burada dursun. Hocam başka nasıl görebilirdim dersen. Bak gel şu son soruda farklı bir gösterim daha yapayım. Bunu şuradan hocam sildik mi? Niye silemedik? Hocam sil bakalım. Dur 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 dur. Şöyle aldım, şak yaptım, şak yaptım, yaptım. Yaptığım halde silmiyor. Niye silmediği noktasında hemfikir olamadık. O zaman biz buradan bayağı kendi elimizle uzun uzun sileceğim. Dur bakayım şöyle klavyede bir sorun var. Işığı yanmıyor herhalde. Heh. Tamam biz silelim sonra o işi hallederim. Dur dur dur. Hocam hocam dur dur. Tamam telaşa gerek yok. Olay bende, <laughs> tamam mı? Şimdi ben sekant alfanın ne olduğunu biliyorum. 1 bölü kos alfa olduğunu biliyorum. Alfanın olduğu yerde bir dik üçgen oluştursaydık her şey güzel olacaktı. Ama alfanın olduğu yerde bir dik üçgen oluşturamam. Nasıl oluşturabilirim? Bak şöyle yapabilirim ben bunu. Buradan böyle bir doğru göndersem, buradan da bir doğru göndermiş olsam, şurada bir dik üçgen oluşturur muyuz? Oluşturur. Şık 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 şık. Hatta bu kenarın 3 birim, 1, 2, 3, 4'ten bu kenarın 4 birim, hipotenüsünde yine 5 birim olduğunu görürüm. Peki bu alfa derecenin şurası 90 derece, şurada kalan küçük açıya da beta dersem aslında alfa derece dediğim yer 90 artı beta'ya mı eşittir? Evet. Ben 1 bölü kos alfada 1 bölü alfa yerine kosinüs 90 artı beta olarak yazsam hiçbir sakıncası olmaz hocam. Yalnız dikkatli düşünmem gerekiyor artık bu dakikadan sonra. 90 artı alfa ikinci bölgededir. 90 ile konuştuğumuz için isim değişikliği vardır. İkinci bölgede kosinüsler eksi olduğu için eksi sin Beta'ya dönüşür. Yani biz sin beta'nın sonucunu bulsak soruyu bitiririz. Sin beta için betalık bir dik üçgen görüyorum burada. Bak betalık bir dik üçgen görüyorum. Sinüs demek, sinüs hocam karşı bölü hipodur. Yani ben sin beta'yı buradan bulmuş olurum. 4 bölü 5'tir. Getir onu buraya, yerine yaz bakayım. Buradan ne gelecek benim karşıma? 1 bölü eksisi vardı. 4 bölü 5'ti. Bölünün üstü bölünün altı. Takla attırıverdim. Neye dönüşür? Eksi 5 bölü 4'e. Yine aynı sonuca ulaşmış oldun. İster birinci yoldan ister ikinci yoldan. Hiç fark etmez. Yeter ki doğru gör. Yeter ki doğru çöz. Ya bunların da illa bir tek çözüm de olacak diye kuralı yok zaten. Yeter ki sen görebildiğini görüp doğru cevaba ulaş diyelim. O halde gelelim artık nereye? Dersimizin son sorusuna, 6. soruya. Şimdi 6. soruyu aldım karşıya. Hocam bölgeler yine birinci bölge verilmemiş açılar. Hemen biz bunu birinci bölgeye çevirelim. Aynı zamanda istersem sinüsün eksisini dışarı atabilirim. Kosinüsün eksisini yuttuğunu bildiğim için artılı düşünebilirim. Görür görmez bunu artıyla hiçbir farkında olmadığı için direkt bunu artılı kabul ettim. Bunu da eksiye dışarı atmak yerine şöyle düşünmek istedim. Hocam bunun üzerine artı 360 derece eklersem esasa çevirmiş olurum ya. Burası ne olacaktır benim için? Sinüs 60 olacaktır. Peki kosinüs 210 pi artı 30 olarak tarif edilir. Kosinüsler 3. bölgede eksidir. Başında da eksi olduğu için artı kosinüs neye dönüşür? 30'a bölü dedim. Sin 150 nedir ey güzel arkadaşım? Pi eksi 30 da ikinci bölgededir. Sinüsler ikinci bölgede artıdır. Sin 30 olarak yazdım. 120 dereceyi pi eksi 60'tan yazarsam ikinci bölgede kosinüsler eksi, başında da eksi olduğu için artı kos 60'a dönüştü. Sin 60'ın cevabını biliyoruz. Neydi? Kök 3 bölü 2. Aynı şekilde kos 30'un cevabı kök 3 bölü 2. Bölü dedim. Sin 30 ile kos 60 zaten birbirlerinin 90'ını tamamlayanlar birbirlerine eşitti. Sin 30 1 bölü 2 ise kos 60 da 1 bölü 2'dir. Paydalar aynıysa payları toplarım. 2 kök 3 bölü 2. 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'yi toplarsam 1. Cırsana cırsana ikiler birbirlerini götürürse geriye kök 3 ile doğru seçeneğim A seçeneği olur. Duydun müziğin sesini. Bir dersin daha koşu testlerinde sonuna geldiğini duymuş oldun diyelim. O halde ey güzel arkadaşım, şöyle kamp programımızı açalım. Kamp programımızda koşu testi 11'ler bitti. Koşu testi 12'ler bitti. Yolumuza maraton testleri de ile devam edeceğiz. Ama maraton testleri artık o derece tayfaya, artık o zor soruların ÖSYM soruları ve ÖSYM sorularının bir tık daha üstü olabilecek sorularla karşılaşacağın yerler. O yüzden o soruları da çözmeni tavsiye ederim. 20. adımla daha sonra da yolumuza devam edeceğiz. Ama şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.